Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber Vefa'nın oyuncu odasını yapmaya başlıyoruz kardeşim. Şimdi Vefa ya bir sürpriz yapmak istiyorum ben bu evde. Bir tane odayı onun için dizayn etmek istiyorum. Sonraki odaları zaten onunla beraber yapacağız biz. Bir tane ona yayıncı odası hediye etmek istiyorum. Önceki dünkü videomda da zaten size söylemiştim yayıncı odasını ne tarafında yapacağım diye. Hemen abi çıkalım. Kafamda şimdi odayı ben zaten boşalttım komple gördüğün gibi. Burayı Vefa için yayıncı odası yapacağım. Şimdi Vefa'nın burada masasını şu tarafa almayı düşünmüyorum. Çünkü benim mesela çaprazımda burada pencerem var ve güneş ışığı gözüme vurduğu zaman çok rahatsız oluyorum. Perdeyle kapatıyorum o yüzden. O yüzden şu duvar bunun için çok ideal. Buraya geniş bir masa koyup üzerine sistemi kuracağım. Sonra e, şuralara duvarlara boşluk açıp modemleri falan koyacağım. Ee, buraya bir koltuk atarım. Ee, şuralara dekorlar falan atarım yukarılara. Şimdi başlayalım abicim. Haydi bismillah. Siz de bu arada aşağıdan bin like'ınızı patlatmayı unutmayın. Ve Vefa'nın evine ne yapmamı istiyorsanız e, aşağıda yorumlarda bana yazın kardeşim. Abi şu Vefa'nın evine şunu yap bunu yap falan filan. Bu arada size yeni bir mod göstereyim mi? Bak. Bak bunun ayrıca videosunu çekeceğim size ama. Hadi şimdi önden bir size bir göstereyim bak şimdi. Nerede o mod? Bir dakika, modu bir bulacağım önce size. O silah modu nerede? Ha, bak şimdi bak bak. Çılgın bir şey var bak. Var ya öyle bir mod bulmuşum ki. Öyle bir mod bulmuşum ki kardeşim. Bak şimdi bununla da şöyle nişan alıyorum. Abi sese bakar mısın? Birebir aynısı. Bu arada arkadaşlar e, şeyler var. E, bazukalar falan var. Atıyorsunuz ve alanı gerçekten patlatıp havaya uçuruyor T N T gibi falan. Ama çok çılgın şeyler var. Yani bak mesela, mesela bak şu. Bunlarla Vefa ile V S atacağım ben arkadaşlar. Şimdi çok detaya girmeyeyim. Burada çılgın gibi silahlar var abi. Öyle böyle değil. Yani füze atar, roket atar, bazukalar, füzeler falan ve her biri çılgın iş yapıyor. Şimdi ben hemen geleyim şuranın masasını yapmaya abicim. Şimdi şuradan MyCrayfish'ten e, buraya iki tane şey yapmam lazım. Sağa sola. Şimdi Vefa'nın da en sevdiği renk turuncu olduğu için ben şuralara birer tane e, çekmecelik atıyorum. Sonra orta tarafına masa atmam gerekiyor. Masayı da beyaz atsam güzel olur. Mesela Droid'den bir masa atsam daha güzel, şöyle güzel durur. Bak bir, iki, üç. Evet mesela şöyle bir masa güzel. Şimdi bu masanın üzerine ekranını koyacağım. Şuraya bir tane e, PlayStation'ını koymam lazım. Gaming bir koltuk koymam lazım falan. Şimdi e, sonrasında devam edelim. Bir dakika burada bakayım başka neler var. Şöyle bir hızlıca bir bakayım. Mesela saat varmış burada.
Mesela mavi bir saat alıp şurası gider. Bak şöyle şuraya güzel bir dekor olabilir saat olarak. Sonrasında bakayım burada ne var başka? Başka burada çok işime yarayan bir şey yok abicim. Bu freelance mod, bu harvest. Ondan sonra bunlar silah modları. Geçiyoruz abicim. Ee, bakayım. Bir tane aydınlatma atayım ben buraya. Altın, siyah, gri mum, turuncu mumlu. Bir tane şu odanın tam orta yerine. Orta yeri neresi? Şurası abicim. Evet, şuraya şöyle bir aydınlatma koydum. Güzel oldu. Beğendim. Bunu da beğendim. Bu da güzel. Sonrasında televizyon koymam gerekiyor. Televizyon için bakayım burada neler varmış. Burada çok bir şey yok. Şimdi burada bir tane böyle bir ekran buldum. Bakayım. Ay çok kötü oldu bu. Bu değil. Bu ekran değil abicim. Ee, daha güzel bir ekran bulmam gerekiyor. Evet, şöyle bir ekran nasıl oldu? Şimdi bir tane böyle bir ekran buldum. Evet, şimdi bunu bir kıralım. Şunu bir... Ha, oo, bu süper oldu Vefa ya. Beyaz çerçeveli olması duvarla da bir bütün haline getirdi. Tamam. Televizyonu koydum kardeşim. Şimdi benim buraya kasa koymam gerekiyor. Hemen bir turuncu bir kasa koyalım buraya. Pardon, shift'e basılı tutup. Vay, kasa güzel. Bu arada benim buradaki kendi kasama da benziyor yani biraz. Güzel. Burada bak Creeper simgesi var abi. Çok güzel olmuş bir kasa. Ondan sonra buraya bir tane. Şimdi oyun şeylerim nerede benim? Heh. Burada ne varmış? Ha, PlayStation dört koyalım bir tane Vefa'ya. Mesela şuraya, evet, şuraya bak bir tane PlayStation dört kolu koyduk. Şuraları kıracağım. Şimdi oralara da kardeşim. Bu arada arkadaşlar bakın burada iMac falan koyabiliyorsunuz abi. Bak göstereyim size. Şöyle iMac var. Ondan sonra mesela şöyle bir e, klavye koyabiliyorsunuz. Bak tablet bile var. Tablet. Bu modların hepsini göstereceğim arkadaşlar size. Hepsinin videolarını çekeceğim bu modların. Ondan sonra Xbox konsülü de varmış. Mesela o da şöyle abi. Hangisi daha güzel? Neyse PlayStation kalsın. Hadi hadi hadi. Neyse. PlayStation kalsın. Şunları hemen kaldırıyorum abi. Bir geri geliyorum. Şimdi benim e, buraya şey lazım bana. Oyuncu koltuğu lazım. Oyuncu koltukları nerede acaba? Burada değil o. Bak burada da bir oyuncu sistem yeri var. Screen left var burada.
Evet, şimdi buradan da turuncu renkli bir gamer koltuğu koyuyorum. Pardon, yanlış koydum. Yok, bu da olmadı, bir saniye. Şşş. Evet. Vefa'nın gamer koltuğunu da koydum. Bak bak turuncu renk. Bak çok güzel oldu bu da. Bu da iyiydi. Tamam, bunu da koydum abicim. Şimdi ne lazım? Şuralara biraz dekor atmam lazım. Ondan sonra buraya bir koltuk sistemi ve kütüphaneliğini yapmam gerekiyor buranın. Evet, şimdi bak şurada yine hangi renk bunlar? Apakia diye bir şey varmış bak. Bak şöyle iki tane, bak güzel bir dekor oldu bak. Bura güzel bir dekor oldu kardeşim. Ondan sonra buraya bir şimdi koltuk sistemine geçmem gerekiyor. Koltuklarda da e, turuncu bir koltuk bakalım burada var mı? Burada yokmuş abi. Burada yok, burada da yok. Bir geçelim. Şimdi bak koltuklar burada. Bir tane köşe alıyorum. Bir tane düz alıyorum. Bir tane de sağ köşe almam lazım. Tamam. Şimdi burada şöyle bir köşe koyuyorum. Bunu böyle, pardon yanlış yaptım. Bu köşeyi böyle koyuyorum kardeşim. Buraya da evet şöyle tatlış küçük bir koltuk yaptım buraya da. Turuncu bir koltuk. Turuncu bir oda e, olayını veriyorum buraya. Sonrasında ne yapmam lazım? Heh, kitaplık koymam lazım. Bak kitap olmazsa olmaz kardeşim. Bak şöyle iki tarafa da güzel iki tane kitaplık kardeşim şöyle. Ondan sonra yere bir e, şuralara modem falan atmam gerekiyor. Onlar nerede acaba? Dur şimdi onları bir bulayım hemen. Şimdi abi buradan bir tane printer alıyorum. Ondan sonra bir tane de e, router alıyorum. Bak bir printer buraya, şey modem oraya, bir tane de printer buraya. Güzel. Modem olmazsa internete bağlanamaz çünkü. Bunu yaptık. Şimdi yere de güzel bir mat sistemi yapmam gerekiyor. Zemine şöyle renkli bir e, döngü sistemi. Hah, mesela bunlar güzel. Bir turuncu, bir de şöyle lacivert. Mesela şöyle bir şekil yapıyorum bak şimdi buraya. Bak şöyle bir şekil yapıp ortaya da kardeşim turuncuyu koyuyorum. Nasıl ama? Turuncuyla lacivert rengi en beğendiğim kombinlerdendir arkadaşlar. Zaten şu e, şeyimde ha, şu an göremiyorsunuz tabii. Yayın odamda da turuncu ve laciverti e, bol kullanmışımdır. En sevdiğim iki renktir. Turuncu bir, lacivert ikidir benim için. Şimdi e, böyle de bir güzel bir döngü yaptım. Buraya e, şeyini koydum. Şuraya güzel bir e, çiçek koyabilirim o tarafa. Evet, buraya güzel bir şöyle bir çiçeklik de koydum. Bak şöyle girdiğin zaman kardeşim içeriye tam bir gaming room. Yani burada bilgisayarı önünde, e, PlayStation'ı burada, oyuncu koltuğu burada. Ondan sonra çekmeceleri bu defa gerçekten bir şeyler koyabiliyorsunuz abi çekmecelere. <clears throat> Modem burada zaten. Şu arka duvarda bir boşluk var. O arka duvardaki boşluğa şöyle bir şey yapsam, bir tane bundan Bir tane siyah, bir beyaz, bir siyah. Şöyle yapsam da bunu buradan alsam. Vay. Evet. Buraya da güzel bir arkadaşlar. Burayı da bu arada boş bırakalım. Evet, buraya bir kılıç simgesi koydum. Burada kitaplıkları var. Ee, burada zaten çok fazla doldurmak önemli değil. Abi güzel oda, güzel tasarım dediğiniz şey bana göre sade olmalı. Yani her yeri her yeri doldurmanın bir anlamı. Mesela bak buraya iki tane kitaplığını attım. Karşıt renkler kullanmak önemli. Turuncu zaten, turuncu ve lacivert benim ana rengim. Ee, o ağırlıklı, yani turuncu ağırlıklı. Bak kasamızın rengi bile turuncu. Yani bak modemle printerımız bile turuncu dekorlu falan. Yani şu anki Vefa'nın bu odası gayet güzel oldu. Yani daha fazla doldurulabilir mi? Doldurulabilir ama şu an daha fazla aklıma bir şey gelmiyor. Çünkü sade ve net olması önemli arkadaşlar. Yani öyle böyle şey gibi, böyle bit pazarı gibi ne bulursan doldur abi her bir yere her bir yere. O da güzel bir şey değil arkadaşlar. Bu arada ne kadar böyle az eşyanız olursa o kadar az dağılır abi. Ben dağınıklığı sevemiyorum yani. Ya bir odaya gir mesela, çocukların odasına giriyorum böyle dağınık, kafayı yiyorum. Abi Müslüman adam dağınık olamaz ya. Müslüman adam düzenli adamdır. Temiz adamdır abi. Sade adamdır. Yani sade yaparsın bak, sandalyeni koyarsın, bir halı bir koltuk. Duvarlara da işte birkaç kitaplık koydum. Buraya süs, bitti bu kadar. Ya oraya bunu koy, buraya bunu koy, buraya bunu koy, buraya bunu koy, buraya koy. Tavandan da şundan saksın, buradan da bundan saksın falan. Bu ne abi, böyle bir şey gerek yok. Manzara da güzel gördüğün gibi odanın. Tamam. Vefa'nın gaming odası bu şekilde oldu. Diğer odaları onunla beraber yapacağız tabii. Fakat çok fazla eşyam olduğu için yani. Mesela şuralara e, Vefa için şey yapabilirim abi. Nerede o bizim mesela tabela koyuyorsun ya. Dur bak onu bulayım da size bak şimdi bir şey göstereceğim. Hah bak eşya çerçeveleri. Şimdi bak Vefa'nın buralara mesela Vefa'nın şeylerini koyabilirim. Ee, silahlarını. Bak burada bazukalar falan burada. Mesela lazer rifle koyabiliriz. Bakalım nasıl duruyormuş. Vay. Güzel durdu be. Başka mesela bakayım. Bir roket atar. Aynen Vefa'ya yakışır bir tane de roket atar koyalım. Ondan sonra uuu, bu fena bir şey bak. Bir tane de bundan koydum. Son olarak oraya da ne koyalım? Aha da gördüğünüz gibi bir de Vefa'nın odaya da silahlarını koydum. Güzel oldu, güzel. Bak dört tane de silahlar da burada. Arkada kitaplar. Tamam. Tamam, oda güzel oldu. Yeter. Daha fazla doldurmaya gerek yok bence. Vefa'nın odası on numara. Evet, çok iyi oldu. Güzel oldu. Peki aşağıdan bin like'ınızı patlatmayı unutmayın. Her gün saat beşte yeni video kanalımda yayında arkadaşlar. Ayrıca Ramazan ayı boyunca her gün akşam saat sekizde Bekir Develi YouTube kanalında canlı yayınım var. Sizlerle beraber kendi sunucumuzda Minecraft oynayacağım. beş yüz kişi aynı anda survival kasacağız. Ramazan ayı boyunca her gün akşam saat sekizde iftardan hemen sonra görüşürüz kardeşlerim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.